Bana biraz düşünmem için zaman verin. Bir fikrim var. Ruj şeklinde bir yemek istiyorum. Hadi.
Ah, bu kolay. Yeşil krema alıyoruz. Pastaya daha fazla sıkıyoruz. İşte böyle. Daha sonra bir pasta spatulası alıyoruz. Ve tüm kremayı pastanın üzerine yayıyorum. Pastanın tamamı krema ile eşit şekilde kaplanmalıdır. Bitti. Şimdi bunu ikinci katman olarak yerleştiriyorum. Nerede? Aa, işte burada geldi. Bir parmağıma yakalayıp çeviriyorum. Her profesyonelin bildiği bir şeydir bu. İkinci katmanı yerleştiriyoruz ve gökkuşağının renkli Skittles'larını yerleştiriyorum. Harika. Şimdi yenilebilir bir çıkartma yapıştıracağım. Acil olarak üçüncü bir katman da eklemeliyim. Ve şimdi ise kesiyoruz bir dilim. Ve şimdi hamurunu çıkarıyorum. Pastanı kaplıyorum onunla. Ve düzleştiriyoruz. Fazlalıkları kesiyorum. Ve bunu üçüncü katman olarak yerleştiriyorum. Şimdi yenilebilir boyarla süsleyelim. Gıda boyası ve ben bundan gökkuşağı çizeceğim. Çok parlak görünüyor. Gerçekten bir sanat eseri.
Vay canına, çok güzeldi. Benim pastam daha küçük. Ama ben onu en iyi çileklerle süsleyeceğim. Şimdi çilekleri bir bardağa koyacağım. Ve balı çıkaracağım. Ve kavanozu açıp balı çileklerin üzerine döküyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Mükemmel. Şimdi çilekli balı sıcak su dolu bir tencereye koyuyoruz. Ve bekliyoruz. Biraz dinlenebilirim. Aa, uyandım. Bence hazır artık. Çıkaralım. Ve pastanın üzerine koyalım. Üçüncü kat oldu. Çilekli bu arada. Bunu sevdim. Benim de üçüncü katım olacak. 3 katlı pasta yaptım. Ama onu kesmem gerekiyor. Keskin bir katanam var ki ya. İşte böyle. Oldu. Mükemmel.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Pastayı bir Kit Kat'la süslüyorum. Ne kadar güzel. Ayrıca yenilebilir dudaklarım da var. Pastamın üzerine bir yüz yapalım. Harika değil mi büyükanne? Hadi nasıl oldu? Ne kadar iyisin. Aferin sana Tayra, başardın. Chloe, denesene. Vay canına. 3 büyük ruj yaptınız. Ne kadar havalı. Gökkuşağı rengiyle başlamak istiyorum. Çok güzel görünüyor. Hadi deneyelim. Vay be, bu çok lezzetli. Başka ne var? Vay canına. Barbie'li çilekli ruj. Hadi deneyelim. Ben çileğe bayılırım. Süper. Peki sırada ne var? Çikolata mı? Pekala bakalım. Aslında tadı sıkıcıymış. Şefin gökkuşağı rujunun kazandığını seçiyorum.
Evet, mutfak yeteneklerimin en iyisi olduğunu biliyordum.
Şimdi ise ben krep istiyorum. Yemek yapmaya başlayabilirsiniz. Harika bir fikir. Krep yapmayı seviyorum. Bu benim uzmanlık alanım. Zaferi bırakmayacağım.
Bu tartışılır.
Şef ve büyükanne her zamanki gibi sürekli kimin daha iyi yemek yaptığının konusunda yarışıyorlar. Ben de her şey daha kolay. Krep yapmayı hiç bilmiyorum. O yüzden karar verildi. Tüm malzemeleri karıştırıcıya atacağım. Kesinlikle bir şey çıkacaktır. İşte her şeyi tavaya döküyoruz. Ve bir spatula ile karıştırmayı unutmayın. Şef, benim spesiyalimi benden daha iyi yapabileceğimi düşünmüyorsunuz değil mi? Ben hazırım. Tavayı ısıtıyorum bile. Neden gülüyorsunuz?
Çünkü bu komik. Şu anda bu tür tavaları kim kullanıyor ya? Bakın, bu krep yapmak için mükemmel bir tava. Krepleri bunda pişireceğim.
Bakalım kim daha iyisini yapacak? Tavaya yağ eklememiz gerekiyor. Harika.
Neden bu kadar çok yağ ihtiyacınız var? Yağ için uygun bir dağıtıcı var. Tüm kalıpları püskürtüyorum. Ve hamuru döküyorum. Büyük anne, ben 4 tanesini kızartırken sadece bir krep kızartıyorsun sen.
4 korkunçtan bir iyi daha iyi. Tüm krepleri yaptım bile.
Gördünüz mü?
Tek bir el hareketiyle krepleri çevireceğim. İşe yaradı. Büyük anne bakın ne kadar mükemmeller. Pankeklerim daha lezzetli olacak ve nokta.
Ne kadar da tartışırsınız siz ya. Tamam, krepimi çeviriyorum. Olmuyor, hadi. Of ya. Krepim uçup gitti. Çöp kutusuna uçtu. Yok artık. Kreplere çilek şurubu ekleyelim. Küçük Chloe onu çok seviyor. Her şeyi taze meyvelerle süsledim. Ve gözleme kalpleri de ekleyelim. Hazır.
O zaman pankeklerimi Kit Kat ve Bounty soslarıyla kaplayacağım. Daha lezzetli olacak. İki sosu aynı anda döküyoruz. Bu inanılmaz bir karışım. Chloe kalıbı kaldıracak ve sos pankeklerin üzerine dökülecek. Bu dahice.
Bakacağız. Ya tartışmayın. En iyi kimin yaptığını öğreneceğiz şimdi. Neden sürekli kavga ediyorsunuz? Bana pankek yapmama yardım etseniz daha iyi olurdu. Ne yapsam biliyorum. Donattan pankek yapacağım. Donatı tahtaya koyup tavayla vuruyoruz. Donat nerede? Ah, buldum. Artık gerçekten bir krep gibi görünüyor. Sadece biraz düzleşti. Her şey ne kadar ilginç görünüyor. Bu ne böyle ya? Tavadan koparmaya çalışacağım. Evet, ne kadar korkunç. Kesinlikle yenmez. Sırada ne var? Vay canına. Ne kadar lezzetli krepler bunlar. Deneyelim. Ne kadar lezzetli. Çilekli şuruplu çok iyi. Pekala, burada ne var? Burada sos var. Kaldırıyoruz. Vay canına, güzellik resmen. Hadi deneyelim. Yani fena değil. Ama hepsinden daha lezzetlisi. Çok zor bir seçim. Ve karar verildi. Büyük annem kazanıyor. Zafer senin. Sevdim seni. Gerçekten mi? Teşekkürler tatlım. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.